Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bir önceki videomuzda normal büyük boy ev süpürgesi ile ilgili bir kutu açılımı yapmıştık. Normal günlük ufak tefek temizlikleri yapmak için kullanılan dikey elektrikli süpürgeyi tanıtmaya çalışacağım. Yine fiyat performans öncelikli olmak üzere böyle bir model üzerinde karar kıldım. Arnica'nın Klik Klak modeli. 1.3 litre toz kapasitesi var. Yüksek bir emiş gücünün oluşu seçimlerimdeki en büyük etkendi. 600 watt kadar bir gücü var. Cyclone teknolojisi kullanılmış. İçerisinde HEPA filtre olduğu söyleniyor. Kutuyu şimdi birlikte açarak özelliklerine bakacağız. Kutu içerisinden üçgen bir emiş aparatımız çıkıyor. Süpürge aparatımız. Kolay dönebilen mandallı kitleme sistemi mevcut. Bir adet kol. Ayrıca da süpürgemizin kendi gövdesi. Şuradaki düğmeye bastığınızda otomatik olarak çıkıyor ve kapatabiliyorsunuz. Yer süpürme başlığını takmadan normal bu şekilde elle süpürebileceğiniz aparat mevcut. Bunun dışında şurada bir kauçuk sistem mevcut. Siklonla yapışıyor. Filtreyi çıkarmak için hafif çeviriyorsunuz, çıkıyor. Yine burada pudralanmış bir O-ring yani conta mevcut. Filtre kapağını açıyorsunuz. İç kısmında ilk tozu karşılayan sünger filtremiz mevcut. Bunu kirlendikçe yıkayıp kurutup buraya takabiliyorsunuz. Şu parçanın yıkanması tavsiye edilmiyor. Bu parçayı yıkamıyorsunuz arkadaşlar. Özellikle bu sünger yıkanıp temizlendiğinde buraya toz kaçmıyor. Şöyle kapatılabiliyor. Şurada yine bir conta mevcut. Şu şekilde şuradaki tırnakları bu kanallara denk getirip hafif çevirdiğinizde kilitleniyor. Önce alt kısmı oturtup üst kısmı oturttuğunuzda tık diye yerine geçiyor. İsmi de büyük ihtimalle buradan geliyor. Klik klak demişler. Yani şöyle klik klak. 6 metreye yakın bir kablosu mevcut. Ayrıca bendeki siyah rengi, mavi rengi de piyasada satılmakta. Sapın takımı Yerine otomatik olarak oturuyor. Çıkarmak istediğinizde şuradaki düğmeye basarak sapı yerinden çıkartabiliyorsunuz. Bu güzel düşünülmüş, sağlam. Şöyle kablomuzu açalım. Kablo uzunluğumuz bence yeterli. 6 metre bir kablo mevcut üzerinde. Cihazımızı elektriğe bağladık arkadaşlar. Şuraya kabloyu mesela takabilirsiniz. Elinizde de tutabilirsiniz. Açıp halı üzerinde bir deneme yapalım. Halı üzerindeki hareketleri çok da zorlayıcı değil arkadaşlar. Üçgen kafa köşelerde işimize çok yarayacak. Bu şekilde. Parke üzerinde çok daha rahat kayıyor arkadaşlar. Halı üzerinde tabii ki biraz vakum gücünden dolayı zorlayıcı olabiliyor. O da bence normal. Çünkü iyi bir emiş yapabilmesi lazım ki halı üzerindeki tozları, gözle görükmeyen pislikleri toparlayabilsin diye. Şimdi toz haznemizi açalım. Halıyı çok az komple süpürmemize rağmen halıdan çıkan tozlarımız. Şöyle yapalım. İçerisinde bayağı bir toz biriktirmiş durumda. Filtre kısmına birlikte bakalım. Gördüğünüz gibi filtre kısmına bir miktar kaçırmış arkadaşlar. Bu da dikey süpürge kısa bir, dar bir alanda çalıştığı için normal diye düşünüyorum. Bu kadar toz kaçacaktır. Diğer süpürgemizde Tesla Ergo Aktif modelinde bu kadar toz kaçmamıştı. Daha fazla süpürme denemesi yapmıştık onunla, böyle olmamıştı. Dikey süpürge olmasından kaynaklı diye düşünüyorum. Çünkü dar bir alanda çalışıyor ve burada tabii tozu hapsetmesi, siklon teknolojisinin verimli çalışması mümkün olmamış. Bununla günlük oda temizliğinizi veya bir alanı temizledikten sonra bu filtreyi büyük ihtimalle bir defa yıkamanız gerekecek.
Ki buranın temiz kalabilmesi ve emişinin düşmemesi. Buradaki filtrenin güzel oturması arka filtreye tozun kaçmamasını sağlamış. Bu güzel. Bu filtremiz demek ki zor kirlenecek. Çok rahat hareket ediyor, onu söyleyebilirim. Burada bir kauçuk sistem kullanılmış. İleri süpürürken toz zerreciklerini toplaması için. Yine emiş kanalları, rahatlatıcı kanallar kullanılmış ki hava akışı sağlanabilsin diye yere tam yapışmasın. Şu kanallar olmamış olsaydı yere yapışacak ve hareket ettirmesi neredeyse imkansız hale gelecekti. Şimdi arkadaşlar normal sapsız ve temizlik başı olmadan şöyle masa üzerlerini temizlemeyi de göstereyim. Herhangi dökülen bir şeyi çok rahatlıkla elde tutarak şu şekilde temizleyebilirsiniz. Ve hava çıkışı normal sıcaklıkta, çok da ısınmıyor. El ile bu şekilde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Cihazın artıları biraz önce söylediğim gibi emiş gücü gerçekten kuvvetli. Söküm, takım ve toz boşaltma kısmı kolay, pratik. Benim gördüğüm şu an tek eksi avantajı biraz boyu olan arkadaşlarımız için sapının kısa oluşu. Keşke bu sapı uzayabilir çift kademeli yapsalardı. Tek kademeli yaptıkları için sapımızı taktığınızda kitlemeniz gerekiyor. Kitlediğinde ise boyu biraz kısa kalıyor. Yani bir 5 veya 10 santim kadar daha uzun olsaydı çok daha iyi olurdu. Veya çift bir kademe olabilirdi. Birinci kademe, ikinci kademe gibi. Tek eksi yanı bu. Onun dışında emişi, çekişi, ısınması her şeyi normal gözüküyor arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomda size dikey süpürge ile ilgili bilgiler aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.